Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle C D karttan çalıştırmayı göstereceğim. Programımızı Edit, Auto bu şekilde programımızı alıyoruz. Şu şekilde. Burada çalıştıracağız. M D I'nin ve Auto'nun ortası. Program tuşuna basıyoruz. Sağ artı tuş. Ondan sonra dır tuşuna basıyoruz. Ondan sonra operatöre geliyoruz. Burada arkadaşlar tekrar sağ tuş diyoruz. Devici. Deviciye bastık. C N C meme geçer. C N C'nin programına, hafızasına. Burada M kart var. Memory karta girdik. Biz şimdi burada çalışan otuz dokuzu çağıracağız. otuz dokuz dedik. Aynen şöyle. D N C sete basıyoruz arkadaşlar. D N C sete bastığımız zaman buradaki rakam otuz dokuzuncu programa geçiyor. Yani otuz sekizi çağıralım. otuz sekiz yazdık. D N C sete bastık. otuz sekizinci programımıza geldi. Şimdi burada arkadaşlar program nasıl çalışır? Start dedik. Program geldi. Takımını çağırdım. Bizim bu çalıştırdığımız program arkadaşlar, C A M programı. Böyle bir rot sökme aparatımızdır bu. Bu şekilde kartta çalışıyor arkadaşlar. Malzememizin de bitmiş hali budur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Numunemiz de bu.
Kem'de program çalıştırma bu şekilde arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı işler.